Hayat hep dayanışma içerisinde birbirine karşı sürekli hayat üflemekle mesuldür. İnsanoğlu hep birbirlerine karşı hayatı üflemeleri lazım. Hayatı birbirlerine teneffüs ettirmeleri gerekir. O da her zaman iyilikle olur. Nasıl ki bir bitki suyla büyüyorsa insanoğlu da iyilikle büyür. İyilikle can kazanır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Farklı hadis-i şerifler var. İyilik et, iyilik konuş buyuruyor. Yapabileceğin hiçbir şey yoksa bir rivayette güzel söz söyle. Hayırlı bir söz söyle. Yapabileceğin hiçbir şey yoksa tebessüm et. Mümin kardeşine tebessüm et. Suratın asık olmasın diyor yani. Özellikle onunla konuşurken böyle kibirli bir edayla değil. Tebessüm haliyle her zaman insanlarla diyalog halinde ol. Bu bir hayırdır. Bu bir iyiliktir. Bununla insanoğlu canlanıyor. Sen onunla belki de yıkılmış olan, yıkılacak olan, sönmüş olan nice ümitlerini canlandırmış olursun. Farkında olamazsın onun. Hatta belki o da senin o tebessümünden can aldığını fark etmeyecektir. Ama içinde öyle bir canlanma oluşacaktır. Sen onu yap, yap her zaman. Yap, Allah'a havale et neticesini. Allah-u Zülcelal senin ektiğin tohumların hiçbirini zayi etmeyecektir.